Ben Eskişehir doğumlu, adım Mahir Sevinçli,
Hı hı.
makine mühendisiyim.
Hı hı.
Daha önce devlette çalıştım, Arçelik'te çalıştım.
Hı hı.
Sonra bu şirketi kurdum.
Kaç yaşındasınız?
Bugün.
Ne iş yapıyorsunuz?
Valla ben 75 yaşındayım. İşte sanayicilik yapıyoruz şu anda.
Hı hı. Hangi sektörlerde faaliyet gösterdiniz günümüze kadar?
Biz saç, metal işleme, pres işleri, hatta saç kaplama, ondan sonra saç alıp satımı ticareti de yaptık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kaç yıllık bir firmasınız?
Biz aşağı yukarı 95'te kurulduğumuza göre 23.
Hı hı. Eskişehir'de kuruldu değil mi firma?
Tabii tabii Eskişehir'de kuruldu.
İş hayatınız nasıl başladı? Kaç yaşında, nerede, kimin yanında çalışma hayatına başladınız? Eğitim durumunuz nasıl? Bir de onu sorayım.
Valla iş hayatımız, ben çocukken de çalıştım çırak olarak. İşte Alpu'da yaptım. Ondan sonra işte üniversiteye gittim. Makine mühendisi oldum. Burslu okuduğum için mecburi hizmetim vardı. Etibank'ta çalıştım. Bursa Etibank Wolfram'da. Daha sonra Arçelik'e geldim. 20 seneye yakın işte Arçelik'te çalıştım. Ve daha sonra oradan emekli olduktan sonra bu şirketi kurdum 1995 yılında.
Kiminle kurdunuz?
Yaşar Tutarsel'le beraber kurdum.
Hı hı.
O da eski bir Arçelikli.
Hı hı. Günümüze kadar geldi yani.
Geldik, evet.
İş yaşamı boyunca ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Vallahi iş yaşamım boyunca çeşitli zorluklar oldu. Önce tabii kendimizi tanıtamadık. Kendimizi şey yapamadık. Ne derler onu? İspatlayamadık. Fakat bunları da zamanla aştık. Tabii iş yaşamında devlet memurluğu yaptığım zamanlarda çeşitli zorluklarla karşılaştık. Orada daha çok işte politik şeyler oldu. Arçelik'te çalıştığım dönemde tabii daha kendimi ifade edemediğim dönemler oldu. Sonra serbest çalışmaya başladığımızda piyasanın koşullarıyla bazı şeyler yaşadık.
Peki serbest çalışmak mı daha zordu sizin için yoksa belli bir firma içinde çalışmak mı?
Vallahi bu benim ruhumla ilgili.
Hı hı.
Yani benim ruh yapım serbest çalışmaya müsait. Ben kendimi bildim bileli daha ruhu özgür çalışmayı seven, serbest çalışmayı seven bir insanım.
Bağımsız birisiniz o zaman.
Evet, zaten daha önce de hedefimde serbest çalışmak hep vardı.
Hayalinizi gerçekleştirdiniz diyebiliriz.
Evet.
Peki iş yaşamınızda karşılaştığınız bu zorlukları nasıl atlattınız?
Valla birincisi sabır. Yani bu işin en büyük ilacı sabır. İkincisi tabii bu zorlukların üstesinden gelmek için çaba sarf etmek.
Evet.
Çaba sarf ediyoruz.
Başarınızdaki en önemli faktör neydi?
Valla başarımızdaki en önemli faktör dürüstlük. Bu en büyük faktör bence. İkincisi çalışmak. Üçüncüsü de tabii sabır.
Eskişehir sanayisinden bahsedelim biraz. Sizce Eskişehir sanayisi nereden nereye geldi? Günümüzde nasıl değerlendiriyorsunuz Eskişehir sanayisini?
Eskişehir sanayisi çok iyi gelişti. Tabii bunun Eskişehir'in halk yapısında etkisi var. İşte göçmen gelen insanların yapısı var. Eskişehir'imiz eskiden mobilyacılıkta çok iyiydi. Sonra soba sanayinde ileriydi. Tabii bunlar biraz yavaşladı. Devre uydu. Şu anda Eskişehir'imizde büyük bir beyaz eşya sanayinin yerleşmesini görüyoruz.
Hı hı.
Bu beyaz eşya sanayi gittikçe Eskişehir'de büyüyecek gibi görünüyor. Tabii bununla beraber yan sanayiler de büyüyecek. Biz de bir yan sanayiyiz neticede.
Anladım. Sanayicilik eskiden mi daha kolaydı yoksa günümüz şartlarında mı daha kolay? Yoksa siz sanayiciliğin hep zor olduğunu düşünen biri misiniz?
Bu da insanların yapısıyla ilgili bir şey. Sanayicilik aslında kolay bir şey. Ama meraklı olmak şart, araştırmacı olman şart, müteşebbis olman şart. Bunun dışında yaratıcı olman şart.
Aktif iş yaşamı sonrasında nasıl vakit geçiriyorsunuz? Yani boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz çalıştıktan sonra?
Valla daha önce bahçem vardı. Bahçede tabiatla uğraşıyordum. Ama şu anda onu biraz boşladım. Biraz daha kitap okumaya, daha doğrusu günümüzde televizyon seyretmeye vakit ayırıyoruz yani.
Peki işlerinizi yeni nesile devretmek zor oldu mu sizin için?
Yok, olmadı. Olmadı çünkü onların da bir potansiyeli vardı. Onlar da yüksek okulu bitirdiler. Hatta serbest şeyde de çalıştılar. Dışarıda da çalıştılar. Kısa süre çalıştı gerçi kızım da, bir sene, 1,5 sene. Onun da bir potansiyeli vardı. Zor olmadı. Tabii bu karşılıklı güven meselesi. Biz onlara güveniyoruz. Onlar da bize güveniyor.
Güzel. Genç sanayicilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi meraklı olsunlar. Bir kere meraklı olmak şart. Yani her şeyi kabul eden, her şeye vurdum duymaz olan insanlardan sanayici olmaz. İnat olsunlar. İnat derken tabii bu bildiğimiz bir şey, karşı geliş inat değil. Daha doğrusu metanetli olsunlar. Zorluklara karşı güçlü olsunlar.
Yapmak isteyip yapamadığınız bir şey oldu mu iş hayatınız boyunca? Yani hayalini kurduğunuz bir proje, bir iş var mıydı?
Vardı. Vardı işte, onları yapamadık. Yapacağız yani. Hala yapacağız.
Hala hayaliniz yani.
Tabii.
Yeniden dünyaya gelseniz yine sanayici olmak ister miydiniz?
Evet, isterdim. İsterdim. Doğru yani. Yeniden sanayici olmak isterdim.